Herkese merhaba arkadaşlar, ben Koray. Bugün sizlere kasa içerisinde olan donanımlardan bahsedeceğim. İlk konumuz kasa. Bilgisayar kasası içine yerleştirilecek olan bilgisayar bileşenleri dışarıdan gelebilecek darbelere karşı korur. Elektriksel olarak yalıtır, sahip olduğu fanlara içerisindeki sıcak havayı dışarı atar. Anakart. Anakart bilgisayarın tüm parçalarını üzerinde barındıran ve bu parçalar arasındaki iletişimi sağlayan devredir. RAM yuvaları, genişleme kartı, slotlar, devreler ve yongalar bulunan kare şeklinde bir plakadır. Bu plaka çalışma sistemini organize eder. Bu olaylar anakart üzerindeki yonga setleri sayesinde olur. İşlemci, bilgisayarın temel işlem birimini oluşturan belirli mantık ve matematik işlemlerini elektronik olarak yapabilecek biçimde verilen komutları yorumlayan ve yürüten devredir. Aynı zamanda arkadaşlar bilgisayarın beyni de diyebiliriz. Çünkü tüm işlemlerin yapıldığı merkezi sistem olduğu için işlemci bilgisayarın beyni deriz. Sabit disk, hard disk. Sabit disk ya da hard disk, kısaca HDD, veri depolanması amacı ile kullanılan manyetik kayıt ortamlarıdır arkadaşlar. RAM, bellek. Bilgisayarı açtığımızda programların ve işletim sisteminin dosyalarını geçici olarak tutulduğu hafıza alanıdır. Belleğin fazla olması bilgisayarda birden çok programı aynı anda hızlı şekilde çalıştırmasına yardımcı olur. Bilgisayarın hızına etkisi fazladır. Ekran kartı. Bilgisayarda yapılan tüm işlemleri monitörde gösterilmesini sağlayan ve işlemci arasında görev yapan donanım birimidir. Ses kartı. Ses kartı bilgisayarda ses giriş ve çıkışını sağlayan donanım birimidir. Ses kartında 0 ve 1'lerden oluşan sesi bilgisayar okuduktan sonra hoparlör ve kulaklık cihazlarının anlayacağı hale çeviren karttır. Güç kaynağı. Prizden elektriği alıp bilgisayarımızın değişik parçaları için gereksinim duydukları değişik gerilimlere ayarlayan donanım birimidir arkadaşlar. Optik sürücü. Optik sürücü adı verilen aygıtlar ışığa duyarlı veri depolama meydanlarından veri okumak veya bu meydanlara veri yazmak amacıyla kullanılır. Ethernet kart. Bilgisayarın bir ağa veya başka bir bilgisayara bağlanmasını sağlayan donanımdır. Anakartlar üzerinde tümleşik yani bütünleşik olarak yer almaktadır.
Fan, bilgisayarımızda ısınan donanımların soğumasını sağlar, performans ve donanımı oluşturan parçaların sağlıklı çalışması için önemlidir. Fanda zamanla hava ve toz biriktirir. Fan bilgisayarı yeterince soğutmaz, dolayısıyla bilgisayarın performansı düşer. Vaktinizi bana ayırdığınız için teşekkür ederim. Hoşça kalın.